Hepinize merhaba arkadaşlar. Yok yapamadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün hem köylerin evini gezeceğiz, e, hem de bir tane şey var. Oraya gideceğiz. Adını unuttum. Bir maden var. Oraya gideceğiz. E, şimdi sizlerle beraber gideceğiz. Arkadaşlar daha demin bir e, zombi öldürdüm ve kaskı düştü. Neyse şimdi e, bu e, şey ay ne yaptım unuttum. Şimdi sizlerle beraber gidip o madene bakacağız. Çok güzel e, şey diyorlardı. Neyse gidip bir bakalım. Ama ilk önce şu köylerin evine bakalım. Şu iki, iki eve bakalım. Evet, burada sandık var. Şunu alalım. Bunlar neymiş? Evet. Zırh var. Her zamanki gibi değişen bir şey yok. Şöyle zırhımızı giyelim. Evet, güzelce. Ekmek, e, ekmek aldık mı? E, ekmeğimiz zaten yoktu. Neyse arkadaşlar şöyle hemen. Ha, ekmeğimiz varmış şurada. Şunları alalım. Şunları da, şunu da atabilmek için şunu da alalım. Neyse arkadaşlar şimdi de e, gidebiliriz. E, arkadaşlar bu arada bana ölünce hiçbir şey olmuyor. E, çünkü e, üstünden hani eventleri koru yaptık ya. O, o yüzden bana hiçbir şey olmuyor. Ölmüyorum. Şimdi o şeyi arıyorum. E, şeyi neydi adını unuttum. <laughs> Ha, mağarayı. Heh, buldum mağarayı. Burası. Evet, şuradan aşağı iniyoruz. Ha arkadaşlar bakın şu delik. Şimdi şurada aşağıda demirler vardı. Onları toplayacağım. Ama ilk önce birkaç tane kömür toplamam lazım. Şuradan kömür toplayalım. Şuradakileri de toplayalım. Hop. Aa, arkadaşlar şurada da demir varmış. Bunları da toplayalım. Oh demir. Mis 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 mis. Arkadaşlar kömür toplamazsak e, bunlara işe yaramaz. E, e, biliyorsunuz. Eğer kömür toplamazsak bunlar hiçbir işe yaramaz. E, o yüzden bu, e, kömür toplamamız lazım. Oo, buradan kaç tane çıktı arkadaşlar kömür? Ay, yani oo, yedi demir. Güzel arkadaşlar. yedi tane demirim çıkmış. Şimdi buradan kömürlerimizi toplayalım. Ee, arkadaşlar meşale yapacağız. Alt, alt taraf karanlık biraz. E, bakalım yanımızda odunumuz var. E, bolca hem de bol bol. Oo, çok varmış ya. Şöyle dört tane yapalım. Ya da sekiz tane yapalım. Alalım şunları. Şimdi aşağı inebiliriz. Ee, arkadaşlar sudan, sudan tutunup ineceğim. Şöyle sıkı sıkı tutunup da iniyorum. Hop, arkadaşlar buradan inmenin yolu da ölerek ölmemiz lazım buradan da inmek için. Şimdi bakın ee, şurada demirlerimiz vardı. Nerede o demirler? Heh, şuradaymış. Şurada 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 şurada. Dur beni ittirme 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 ittirme. Hop, oh, çıktım. Heh, çıktım. Arkadaşlar çıktım. Şimdi şu su aşağı aksın. Ben de şuradaki demirleri alayım. Bu ne lan? Bu ne lan? Şimdi şunları kapatayım da bari.
Hop, şurayı da kapatalım. Şimdi şuradan demirlerimizi alıyoruz. Şöyle, şöyle aşağı düşmesin. Hop, alalım şöyle. Al al al. Mis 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 mis. Aldım mı onu? Düştüm mü aşağı yoksa? Aldım mı? Almışım arkadaşlar. Şimdi e, arkadaşlar yapıyoruz. Şimdi şunu da alalım. Aa, düştüm aşağı. Aha, bir şey olmadı. Tamam arkadaşlar, şimdi de şunları kıralım. Alalım yukarıdakileri de. Al şunları. Al. Şurada bir tane daha var demirimiz. Başka var mı yukarıda? Yok. Şimdi maşalimizi elimize alalım. Şuraya bir tane koyalım. Şuraya gelelim. Şuraya. Aha arkadaşlar demir buldum. Yine demir buldum. Lan. <clears throat> Arkadaşlar demir buldum. Şu demirleri. Aha, beş tane demir var galiba. Bir bakalım, bir aldık. Oo, evet beş tane var şu anlık. Ee, beş tane. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane demirimiz oluyor şu an. Evet, şu an on bir tane demirimiz olması lazım. Yok. on bir tane demirimiz zaten on dokuz tane varmış ya. Yani arkadaşlar bu arada sesim gelmiyor mu geliyor mu bilmiyorum ama e, şimdi yukarı çıkalım bakalım. Ay ölmeyelim. Arkadaşlar bu arada ölsek de hiçbir şey olmuyor da ama yine de ölmeden çıkacağım. Çünkü siz varsınız. Yoksa ben kendimi öldürürdüm, öyle çıkardım. <laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada canlı yayın yapmıyorum ben. Ama eğer yapmamı isterseniz e, açıklamaları yani yorumları yazarsınız. Yazabilirsiniz tabi. Hop şöyle çıkalım bakalım şuradan. Hop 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 hop. Çıktım çıktım. Ah. Yetmedi ya. Neyse şöyle yukarı doğru çıkalım da arkadaşlar. Hop. Sizlere beraber bakın. Çıkıyorum. Ölmeden çıkmamaya çalışıyorum da. Ölsem hiçbir şey olmaz zaten. Çıktım mı? Heh, çıkmışım arkadaşlar. Neyse şuradan bir gidelim de. Arkadaşlar aşağıda daha işimiz kalmadı. Buradan da biraz kömür toplarız artık. Şimdi e, bir tane eve girmemiz lazım. Çünkü daha evimiz yok. <clears throat> Arkadaşlar bu arada e, ben ev yapmaya çalışırken e, evle video çekecektim ama olmamıştı. E, evim yeri kaldı. E, bakın şurada. Gördüğünüz gibi. Zaten benim odunlarım da oradan çıkmıştı. Ay. Neyse şimdilik e, idare ederiz. Yemek yemek de bulmamız lazım diyeceğim ama gerek yok. Zaten yemeğimizi bulabiliyoruz. Aha arkadaşlar. Evet arkadaşlar yeni yer buldum. Ya burada zombi dolup duruyor. Neyse eve gidelim şimdi. Eve kaçalım, eve eve. Evet şöyle girelim. Hop girdik. Ha, arkadaşlar buraya tam yokmuş. O yüzden biraz şanssızız şu anlık. Evet çok şanssız. Şu, şu koyunu da keselim de. Kesil koyun. Ay ölmemeye çalışıyorum da hiçbir şey yok ki burada.
Lan yatak yok mu yatak? Ay zombi çıkacak diye korkuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar yatak buldum. Şurada hemen uyuyorum. Ondan sonra madenlere geri dönüyoruz. Hemen yan, yanındaki madene gidiyorum. Ee, uzun sürmesin, hemen hızlıca. Yandaki madene de bir bakalım nasılmış, ee, iyi miymiş, kötü müymüş. Yine bir bakalım. Evet arkadaşlar burada çok bir şey yokmuş gibi gözüküyor da. Hmm, burada bir şey yok galiba. Evet arkadaşlar burada bir şey yok. O yüzden geri dönelim. <clears throat> Aslında arkadaşlar bu videoyu ben e, şey amaçlı kullanacaktım da e, neydi? İşte ev yapma amaçlıyla. Neyse onu da bir sonraki videomuzda e, Allah'ın izniyle yapacağız. Ya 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 şu ağaca bakın, ağaca. Kesin yarım kaldı. Evimde yarım kaldı. Arkadaşlar bu arada bu evi tamamlayacağım. Bu evi bir videomda tamamlayacağım. Sizlerle beraber. Ve arkadaşlar günün sorusu. Koruyucuları seviyor musunuz? Vurunca size dalıyor. Ee, bu yüzden ben çok sevmiyorum. Ee, ama e, öldürmüyorum da. Az kalsın öldürecektim. Sinirime çok gitti. Lan. He bir şey yokmuş. He, tamam arkadaşlar benim sinirime çok gitti. O yüzden ben de video e, kendime şöyle bir planör yaptım. Yani e, şöyle altıma bloklar koydum. O da bana vuramadı. Ben ona vurdum. Ama vurmadım tabii. E, vuramadım. Aha sandık buldum arkadaşlar. İşte şu sandıkta ekmeğimiz varmış biraz daha. Şurada. Bu ne? Bilinmeyen harita diyor. Arkadaşlar gelin bakalım bu haritaya bakalım. Aha bu ne? Biz neyiz? Hangisiyiz? Biz hangisiyiz arkadaşlar? Biz hangisiyiz şimdi? Aha arkadaşlar hangisiyiz biz? Hani biz yokuz. La neredeyiz biz? He, köy şurada. Evet köy şurada da biz neredeyiz? Ee, biz yokuz. Arkadaşlar ileride şey var. Ha arkadaşlar evet şöyle şey buldum. Ama biz yokuz. Ve bu ne? Arkadaşlar görüyor musunuz? Şurada bir kırmızı nokta var. Görüyor musunuz mu? O kırmızı nokta ne? Ve arkadaşlar biz yokuz şu anlık burada galiba. Şu kırmızı noktaya gideceğim. Nerede kırmızı nokta? E, kırmızı nokta yok arkadaşlar. Burada bir yerde kırmızı nokta var ileride. Ama ben kendim gözükmüyorum. Neyse bunu boş verin arkadaşlar. Ee, şöyle şuraya da bakalım bir. Burada ne varmış? Şöyle burada da maden var galiba. Yani şurada bir tane maden var. Şuraya biraz aydınlatalım. Burada maden yokmuş da küçük bir yer varmış. Ee, buradan da kömür toplarız artık arkadaşlar. Ee, şöyle. Arkadaşlar bir dahaki e, bölümde sizlerle beraber işte şey yapacağız. Ee, ma- Ev yapacağız. Ne diyeceğimi unuttum ya. Neyse gelin arkadaşlar, şuraya da bir bakalım. Oo, demir. Arkadaşlar bu ne bu? Oha arkadaşlar, kocaman yer buldum. Şurada da demir buldum arkadaşlar, durun. Şu demiri alacağım. Demiri alacağım arkadaşlar. Ana arkadaşlar, eğer buraya gelmemi isterseniz ee, gör, ee, şey yaparsınız işte. Biliyorsunuz. Like'ını atacaksınız. Abone kapacaksınız. Ee, kapanlar da kapar. Kapmayanlar da bir kikodur. Şaka lan. Herkes e, kendine göredir. Arkadaşlar buraya inmemi isteyenler e, parmak kaldırsın. <laughs> Evet, buraya inmemi, inmemi isteyenler parmak kaldıracak. Ay, ay ah. Oo, ölmedim. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalımıza like atıp abone olmayı unutmazsanız beni de çok sevinirsiniz. Ve artık bu videomuzu burada bitiriyorum. O zaman e, ne diyorduk? Bye bye.